Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Yunanistan'ın arka sokaklarını gezeceğiz. Şu anda yaklaştım, yaklaştım. Herhangi bir yere tıklayacağım. E şöyle şehire yakın bir yer olsun. Tıkladım, sokak görünümüne tıkladım ve burayı gizledim. <laughs> Evet, tam çöp kutusunun yanına tıklamışız. Kocaman ülkede şansa bak. Evet, şöyle ilerliyoruz. Nisan iki bin yirmi ikide çekeyim. Burada bir tren yolu var. Gördüğünüz gibi buradan tren geçiyor. E, bu abimiz de tren yolundan geçecek. E, şurada bir su kanalı var. Gördüğünüz gibi su var mı bilmiyorum. Çok az var büyük ihtimal. Otlar kurumuş. E, şu şekilde bir cadde. Burada bir kamyon var. E, ilerliyoruz şu şekilde. Evlere baktığımız zaman Türkiye'deki evler gibi, sadece şu balkon korumalıkları biraz e, değişik geldi bana. Yunan mimarisi büyük ihtimal. Arabalarda bir değişiklik var. Özellikle şu araba biraz değişik gibi. Diğer arabalar Türkiye'de de var. Pek bir değişiklik yok. Hava biraz kapalı mı? Akşamüstü olduğu için mi? Siyahlıklar çıkmış. Ee, buralar dükkan, e, kafe falan var. İlerliyoruz. Evet, Yunanistan'dayız şu anda. Larissa diye bir yer sanırım. İlerliyoruz. Ee, büyük ihtimal güneş batıyor olduğu için şu ara sokağa kadar girmiş bu araba. Ee, buralar ev büyük ihtimal. Herkes arabasını evinin önüne koymuş. Dar bir sokak. Ee, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Burada boş araziler de var. Şurada üzüm falan var büyük ihtimal. İlerliyoruz. Dar bir sokağa <laughs> girdik. Çıkmaz sokak değildir inşallah. Ee, çıkmaz sokak değil ama araba buradan dönmüş herhalde. Yok, devam ediyor. Ee, böyle bir ağaç var. Kavak ağacı sanırım. Bu Türkiye'de de var. Ee, burada ne var? Ee, değişik bir şey var. Harç makinesi olabilir. Burada birisi, ablamız köpeğini gezdiriyor. Ya da köpeğe çişini yaptırıyor. Böyle bir motor var. Değişik. Ee, bir her yerde çöp kutusu görüyorum. Temiz bir ülke sanırım. Bakın yine Yunanistan bayrağı ve Yunan mimarisi balkon korkuluklarını görüyoruz. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Ee, burada bir köprü görüyoruz. Köprü eski sanırım. Demirleri de biraz küflenmiş. Ee, yeşillik bir yer. Yunanistan'ın arka sokaklarını beğendim diyebilirim. Müstakil ev oldukça çok. E, kafanıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın veya gezmemi istediğiniz yerler varsa ülke, şehir, ilçe, mahalle olarak yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.